Queen, bin dokuz yüz yetmiş yılında İngiltere'de kurulan efsanevi bir rock grubudur. Grubun üyeleri Freddie Mercury, vokal ve piyano, Brian May, gitar, Roger Taylor, davul ve John Deacon, bas gitar olarak bilinir. Queen, müzik tarzlarındaki yenilikçilik ve sahne performanslarıyla tanınır. Özellikle Freddie Mercury'nin karizmatik sahne kişiliği ve ses aralığı grubun efsanevi olmasında büyük bir rol oynamıştır. Queen'in en bilinen şarkılarından bazıları Bohemian Rhapsody, We Will Rock You, We Are the Champions ve Another One Bites the Dust şeklindedir. Bu şarkılar hala dünya çapında popülerliğini korumakta ve çeşitli kültürel etkinliklerde sıklıkla kullanılmaktadır. İlginç olay, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Queen, Bohemian Rhapsody şarkısını piyasaya sürdü. Şarkı yaklaşık altı dakika uzunluğunda olmasına rağmen dönemin standartlarında bir single için çok uzun bulunmuştu. E M I başta şarkıyı kısaltmalarını istemiş ancak grup karşı çıkmıştı. Sonra Freddie Mercury şarkıyı İngiliz radyo D J'lerinden biri olan Kenny Everett'e götürdü. Everett şarkıyı radyoda defalarca çalarak halkın beğenisine sundu ve sonrasında şarkı büyük bir hit haline geldi. Bohemian Rhapsody İngiltere'de dokuz hafta boyunca listelerde bir numara kaldı ve Queen'in en ikonik şarkılarından biri oldu. Bu olay müzik endüstrisindeki promosyon kurallarını yeniden yazdı ve şarkının orijinal uzun versiyonunun yayınlanmasını sağladı.